<clears throat> Efendim Merve.
Morning canım. Şöyle bir sabah kahvesi içelim senin Arzucuma. Ne dersin?
Ee, olur aslında ya, bana da iyi olur. Tamam, oradan işe giderim. Geliyorum o zaman.
Bir ip cambazını yüzlerce kişi neden izler? İpi geçtiğini görmek için değil, düştüğünü görmek için. Asıl seyirlik olan başarı değil, her zaman devriliş, başaramayıştır. Kalabalıklar en çok kralın devrilme hikayesini izlemeyi sever. O yüzden de uçuruma giderken kimse durdurmaz kralı. Nefeslerini tutup susarak izlerler.
Ay yani işte böyle, ne kadar güvenirsen güven aklına düşüyor. Onu daha fazla sevmesinler istiyorsun. Gidip eğlenmesinler istiyorsun. Oysa yanlış tabii, yani onu sevmeleri daha doğru. Kendi psikolojileri açısından. Ay ne bileyim ya, zor arkadaşım, zor yani.
Ay zor olmaz olur mu ya? Yani insan bir sorar böyle kendi kendine neydik ne olduk diye, değil mi? Sizi nasıl oldu? Yani böyle nasıl şüphelendin sen? Telefondan önce şüphen var mıydı?
Hiç. Sıfır.
Ha.
Hiç aklıma gelmedi. Yani ya ben konduramadım ya da Mehmet çok iyi oynuyordu. Bilmiyorum. Ama tabii şimdi düşününce... Üf.
<laughs> Ee, ben şimdi kapatmak zorundayım. Ee, <clears throat> iyi akşamlar. Ee, sonra konuşuruz tabii. İyi akşamlar, hoşça kalın. Ya aşkım kusura bakma, biliyorum. Eve iş getirmemem lazım ama çok önemli bir müşteriydi.
Yok, önemli değil aşkım.
E ne yiyoruz? <laughs>
Mehmetciğim, sence biz kaçta çıkarız?
Hı. Aşkım, nasıl buldun? Yakışmış mı, beğendin mi? Senin yanında sönük kalmayayım diye düşündüm.
Sen kendine yakıştırırsın da ben beğenmez miyim? Harika. Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım.
Mehmet, Alyansın nerede?
Aa, ellerimi yıkarken lavaboda unutmuşumdur. Alayım geleyim şimdi.
Yok canım, otur kahve iç, deli misin, sonra alırsın.
Aşkım,
Canım.
Kadınlar Günün kutlu olsun.
Aa, şaka yapıyorsun.
Sen benim hayatımın ışığısın.
Ay çok teşekkür ederim. Çok incesin. Oo. Hmm. Çok teşekkürler.
Evet.
Aa Mehmet.
Ne oldu?
Faturayı unutmuşsun içinde.
Aa ya of.
Ay. Oh, oh. Ha, iki. Aa Mehmet iki tane almışsın.
Şey, e, Murat'ı aldım ya. Karısına hiçbir şey aldığı yok dangoz. Kız onu boşayacak haberi yok.
Ya saf mısın sen canım? Onun için koca boşanır mı ya? Aa.
E hadi bir kahve yap da içelim ha.
Kanepede uyuyordu ha?
Evet, bazen.
Sen de böyle adam çok çalışıyor, yoruluyor diye üstünü örtüyordun. <laughs> İlahi Arzucuğum.
Rezalet ya. Rezalet. Yani başından beri gözümün önündeymiş işte. Gördüğün gibi. Ama ben konduramamışım. Çünkü içimde bir gram bile şüphe yoktu, anlıyor musun? Eğer öyle olsaydı beni unutamazdı çünkü. Vay be diyorsun şimdi ya gerçekten. Hep ama işte güvenmeyecek misin? O şüpheyi hep içinde barındıracakmışsın. İşte o zaman böyle aptal yerine koyamazsın, anladın mı?
Arzucuğum öyle yüklenme kendine tatlım benim. Yani biz de görmemize rağmen nasıl olsa biter gider dedik. Öyle bir hevestir dedik, yuvalar yıkılmasın dedik. Bilmemize rağmen söylemedik biliyorsun mevzuları. Yani insan bazen inanmak istediğine inanıyor değil mi?
Öyle de işte ne iyi niyet ne güven bir işe yaramıyor böyle durumlarda.
Söyleseydik böyle mi olurdu? Yani keşke söyleseydik değil mi? Yani söylenmesi gerekiyor böyle bir durumda ha?
Ay bilmiyorum ya Merve, gerçekten bilmiyorum. Ay bir içim sıkıldı benim. Pelin nerede kaldı?
Ya sen şimdi boş ver Pelin'i. Biz baş başa konuşalım diye çağırdım ben seni.
Bir şey mi var konuşmak istediğin?
Ya öyle hani iş nasıl gidiyor, hayatından memnun musun? Ne bileyim şimdi Pelin'in yanında söylemeyeceğim bir şey vardır falan. İyi mi? Her şey yolunda mı?
İyi, gayet iyi gidiyor. Yani benim hiçbir sıkıntım yok.
<laughs> Canım benim ya. Gerçi sen hep uyumluydun. Ama yani böyle iş yerinde herhangi bir sorun var mı? Her şey yolunda gibi mi? Ee, Serhan iyi mi mesela? Ha? Serhan?
Serhan iyi. Ee, bilmem, gayet iyi görünüyor. <laughs> Serhan işte.
Canım o öyle görünmesine görünür de ne bileyim sen böyle bir şey fark edersin. Sonra aman bana ne dersin falan. E, dememen lazım Arzucuğum, biliyorsun değil mi? Biz kardeşiz. Yani herhangi bir sorun gördüğünde söylemen gerekiyor. Yani Serhan'ın böyle her şeyi yolunda giden doğru düzgün bir iş hayatı var, öyle değil mi?
Evet, çok düzgün. Yani herkes divane oluyor Serhan'a. Müşteriler, çalışanlar falan. Herkes bayılıyor. Dört dönüyorlar etrafında Serhan Bey, Serhan Bey diye. E, ne bileyim herkes hayran Serhan'a.
Sen bakma soğuk olduğuna. İş hayatında severler onu. E şey yapalım o zaman, ben seninle iş yerine geleyim. Ha? Kocamla ilgilenmiş olurum hem, değil mi? <laughs> Hesap lütfen.
Ay dur ben diyorum.
Ay yok dur, sen önce maaşını al ondan sonra.
Asla eğlenmeyeceğim. Asla sevmeyeceğim o kadını. Sadece babam için gidiyorum. Merak etme, tamam mı?
Tamam güzelim. Ben zaten merak etmiyorum. Konuştuk bunları. Sen git. Keyfini çıkar. Babanla vakit geçireceksin.
Ben hazırım.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Babam.
Baban. Hadi bakalım. Hadi güzelim. Hadi mızlanma tatlım anneciğim. Takacaksın onu. Heh.
Babam.
Hey yakışıklı oğlum benim. Ne haber? İyi misin? İyiyim.
Hadi bakalım gülümse.
Merhaba Arzu.
Merhaba Mehmet.
Ne haber kızım, iyi misin?
Çok heyecanlıyım. İçim içime sığmıyor. Hep bu anı beklemiştim.
Hadi bakalım.
Hadi atlayın bakalım. Sen nasılsın Arzu? Her şey yolunda mı?
İyiyim. Uğraşıyorum. Çok işim var.
Ee, o zaman kolay gelsin sana.
Sana da Mehmet. Gerçekten sana da kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet.
Bay bay anne.
Bay bay. Bay bay.
Seni çok seviyorum annem.
Ben de seni çok seviyorum. Bay bay.
Ay harika oldu bu renk. Vallahi her şeyle uyar ha.
Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ederim vallahi, ellerine sağlık hayatım.
Yalnız metalikler çok moda. Bir dahakine ondan sürelim bence.
E getir deneriz.
Ne haber aşkım?
Aa tatlım hoş geldin. Seni geçireyim ben. Ne haber?
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Tatlım haftayı bekliyorum ben.
Tamam.
Tamam.
Oh, kremler sürülmüş, manikürler yapılmış, bebeğime misler gibi kokuyor.
Ay, vallahi öyle.
Ay canım benim. O değil de tatlım erken değil mi? Ne bu rahatlık? Vallahi bak babam duyarsa bik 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 yapacak. Onu söyleyeyim yani. Bu kadar geniş olmayalım ha.
Bebeğim işte yoruldum ve çıktım eve geldim yani. Kayınpederim sever beni biliyorsun ki. Bir şey demez. Hem sen onu boş ver de. Sitede olaylar olaylar.
Ne olayı ya? Benim haberim yok. Ne olmuş?
E Oya'nın yönetim mevzusunu duymadın mı?
Yok. Oğlum detay versene ya. Üstünden anlatma bana. Açıkla biraz. Ne olmuş?
Aa sen bayağı bayağı bilmiyorsun, inanamıyorum. Hadi bir çay koy içelim, anlatayım ben sana.
Ay diyorsun. Hadi gel gel. Gel koyayım ben dur çek.
Oya şimdi çitleri yaptırıyor.
Hı.
Aşağıdaki parkuru komple yenileyecekmiş. Sitenin güvenlik sistemini komple böyle yeni bir sistemle değiştiriyormuş. İnanılmaz olacakmış falan. Yani böyle şeyler anlatılıyor. Kız bayağı siteye el koydu.
Nasıl ya? Merve buna bir şey demiyor mu peki?
Pelin'cim, ben sana bir şey söyleyeceğim. Yanlış ata oynama. Yani sanki Merve'nin dönemi biraz geçiyor gibi. Oya'yı millet çok seviyor. Site ahalisi çok seviyor. Kız doktor ya, şimdi biraz güveniliyor kıza yani. Sen bunu bir düşün. Sanki devir Oya'nın devri gibi.
Olay artık Merve'den çıktı. Oya'da diyorsun ha?
Yani bilmiyorum. Hani bence öyle sanki. Sen bir düşün. Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Şimdi halledeceğim dur.
Bebeğim açız yani.
Alo. Merhaba. Evet Pelin ben. Ee, sizden yine her zamanki makaronlardan istiyorum. Yalnız paketi çok özenli olsun bu sefer lütfen. Olur ben uğrarım alır, alabilirim de ama öyle daha güzel olur. Tamam teşekkür ederim.
Dolapta yiyecek bir şey yok.
İyi lahmacun atarsın.
Ya ben üniversitede bu kadar lahmacun atmadım ya.
Çocuğa yedirme de. Ne yapıyorsan yap aşkım.
Tamam işte. Kaç tane çalışanı var bu sitenin? Onlar için bir kreş vesaire bir şey açmak lazım. Yani kulüp binalarından bir tanesini ayarlasak yeter. Gerçekten mi? Altı tane pilates salonu var ve bunun için yer yok diyorsun. Çok iyiymiş. Ne diyeyim o zaman konuşuruz. Peki iyi günler. Bir de bu işi aldın üstüne. Yani bravo Oya'cığım bravo. Ay olamaz. Lütfen Edip olsun.
Canım arkadaşım ne haber? Bak makaron getirdim sana. Yemek yediysen dedim kahve içer makaron yeriz ha.
Aslında yeni geldim eve.
Olsun. Ben hazırlarım kahveyi. Ben servis yaparım hayatım. Sorun değil. Ay vallahi bayılıyorum senin bu full performans çalışmana. Ama böyle çok güzel olmadı mı yani? Baş başa kaldık böyle. Bence çok iyi oldu. Hatta bence bir kere de böyle seninle biz bir gün shopping yapalım. Ondan sonra da yemek falan yeriz ha. Nasıl olur?
Ya bu aralar çok yoğun ama elbet bir gün yaparız.
Tamam tamam hiç sıkıntı yok. Ben organize ederim hayatım. Bence artık böyle hep bir arada olalım. Yani daha sık görüşelim. İkimiz. Böyle Merve'yle falan ben sıkılıyorum zaten.
Allah Allah. E Pelin'cim ne oldu? Siz Merve ile ekürüydünüz. Aranızda bir sorun falan mı var?
Yo yani biliyorsun ben Merve'yi severim de. İşte yani herkesin bir devri var biliyorsun. Onun devri kapanınca. E baktım Sarmaşık'ta da hep senden bahsediyorlar. Yani konuşulan isimsin. Yükselen yıldıza destek olmak lazım değil mi? O yüzden bana da arkadaşımın yanında olmak yakışır.
Ay Pelin.
Yani bana yakışan o.
<laughs> Evet.
Makarondan yesene, çok güzeller bunlar. Ben özel söylüyorum. Bunlar bana özel yapılanlar.
Hmm, güzelmiş.
Hadi ama çocuklar ya. Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canlarım benim.
Ne haber anne?
İyi. Siz esas nasılsınız? Nasıl geçti gününüz?
Of anne ya, çok eğlendik. Yine gideceğiz. Burcu abla söz verdi.
Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel. O zaman hadi hemen banyoya, sonra da yemek yeriz.
Yedik biz.
Yediniz yani siz.
Hı.
Ee, Nilay? İyi misin? Nasıl geçti?
Bak ben sana söyleyeyim, bu kız aptal. E, ağzımdan girdi burnumdan çıktı beni tavlamak için. Ne kadar taktik varsa hepsini kullandı. He, içi kötü ya. Kötü yani.
Hay Allah.
Hem aptal hem kötü. En tiksinç model. Anne, ne yemek var? Şu salağa yatma beni acıktırdı. Yordu bu kız beni.
Ya en sevdiklerinden yaptım. Sen ne istiyorsan yap.
Ya yapma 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 yapma.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Mileciğim, hadi anneciğim oynama o peynirli. At ağzını, hazırlanacağız daha.
Aa, benim kızım tabağında peynir bırakmaz. Bütün tabağını bitirir. Değil mi? Ver bakalım şu çatalı. Ver bana. Şu kadarcık peyniri mi yemiyorsun? Aç bakayım ağzını. Aç. Aferin.
Hadi şimdi hazırlan. Ee, ne yapacaksın bugün?
İşe gideceğim.
Sonrasında böyle toplantı, yemek, herhangi bir şey var mı?
Yok.
Bu hafta durumun ne peki?
Ha, niye soruyorsun ben anlamadım ki.
Yine neyin peşindesin?
Yo, hiçbir şeyin peşinde değilim canım. Şu check-up işini halletmek için soruyorum.
Ha yok. Yok yok ben check-up falan yaptıramam şimdi. Bu hafta ben çok yoğunum. Artık bir dahaki hafta yok.
Ama böyle iş iş nereye kadar değil mi Serhancığım? İnsanın bir ara böyle bir es vermesi gerekiyor. Sevgilim bak ben diyorum ki bir tekne alalım. Böyle ara sıra baş başa kalabileceğimiz. Burada bir marinaya demirleriz. İstanbul'da da böyle bir kaçamak olur bize. Ne dersin? Ha?
Alamayız.
Ne demek alamayız? Benimle baş başa kalmak istemiyor musun?
Konu bu değil Merve. Ya dur bakalım bir önümüzü görelim.
Önümüzü görelim derken bizim maddi bir sorunumuz mu var Serhancığım?
Ya iş hayatı. Her şey olabilir. Bakalım.
Ama böyle bir sorunumuz, bir sıkıntımız, herhangi bir problemimiz yok değil mi? Ha?
Benim çıkmam lazım. Geç kaldım.
İyi misiniz Merve Hanım?
İyiyim, iyiyim.
Bir su getireyim.
İyiyim, iyiyim. Tamam.
Anne ben hazırım.
Sen dur. Geç bakayım şöyle. Ateşin mi var senin?
Yo, ben hasta değilim ki.
İsterseniz ben götüreyim bugün Mila'yı.
Yok. Ben götürürüm. İyiyim ben. İyiyim.
Kutay Beyciğim nasılsınız?
Ah Merve Hanım sağ olun, iyidir. Sizi sormalı. Serhancığım nasıl?
Gayet iyi. Neşe Hanım iyiler mi?
Keyifler yerinde.
Çok selam söyleyin.
Teşekkürler.
Merhaba.
Aa Orkun Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Gayet iyiyim. Ya bir şey söyleyeceğim. Hazır sizi denk getirmişken şu arka taraftaki çiçeklerin peyzajına bir baksak mı? Çünkü bayağı çirkin gözüküyorlar da.
Olabilir ama onu önce bir Oya Hanım'a soralım. Öyle kafamıza göre iş yapmış olmayalım.
Ee, ben bir şey rica ediyorum ve onun onayı için Oya Hanım mı bekleniyor?
Evet, yani bu konulara o bakıyor. Hem çok da iyi oldu zaten. Herkes çok memnun. Sitemiz güzelleşiyor.
Koca koca adamlar bir kişinin yani Oya Hanım'ın ağzının içine bakıyor öyle mi? Ben de yönetim deyince sizi bayağı ciddiye almışım. İyi günler.
İyi günler.
Hello Çiçi, ne haber? Hello nerede?
Mutfakta.
Hello'cum.
Ay tatlım benim acil çıkmam lazım. Seni davet ederdim ama maalesef.
Aa neymiş bu aciliyet ayol?
Yılbaşı hediyelerini tamamlamam lazım. Eksik kalmış.
E birlikte yaptık ya alışverişi. Ne eksikmiş ki?
Oya'nınkini almamışım hayatım. Kıza çok ayıp olur. Şimdi aklımda bir şeyler var. Tam onun tarzına uygun. Onu halledeceğim.
Sen dur ben hallederim. Ha! Ebru'cum nasılsın tatlım? Ne olsun şahaneyim. Bir şey soracağım sana. Geçen gün mavi tasarım elbise beğenmiştim ya ben hani. Hı hı. Hı hı. Evet almamıştım. Ee, şimdi onun bana... Kaç bedendir o ya?
otuz altı.
otuz dört.
Hayır, otuz altı eminim.
otuz altı bedeni var mı? Ay şahane. Şimdi böyle güzelce bir paket yapıp yollatır mısınız bana? Yalnız Pelin Hanım'a gidecek. Hediye edecekmiş de. Tamamdır tatlım. See you. Geçelim mi artık?
Tamam. Buyur tatlım.
Ay sen bu Oyacığın olaylarını duydun mu? Yönetim işlerine böyle pek bir merak sarmış.
Ay herkes ondan bahsediyor şekerim. Siteyi avucunun içine almış artık kadın. Kuş uçurtmayacak bu gidişle. Boynuz kulağa geçti mi dersin? <laughs> Ay şaka yapıyorum, alınma sakın.
Yok canım. Değmedi bile.
Bunlardan yer misin?
Teşekkür ederim.
Efendim canım.
Ne haber Oya?
Ay hiç sorma. Site toplantısına gidiyorum. Başıma bir iş aldım, kurtulamıyorum. Ama çok güzel işler yapıyoruz Edip. Anlattım ya sana.
E, güzelmiş. Ortam nasıl bari toplantıda, iyi mi bari?
Güzel, gayet güzel insanlar geliyor. Öyle yani hiç zaten ters insanlar gelmiyor toplantıya.
İyi iyi. Bak bu konuştuğumuz tiyatro oyunu vardı ya. Bilet alacağım, var mısın?
Al al, istiyorum.
Yok, ben aklımdakini soracağım sana.
Ben senin aklındakini biliyorum Edip. Cevap vereyim. Evet, Serhan geliyor toplantılara ama mesele o değil.
Yani güvenli bir ortamda yanlış bir şey yapmadan görmüş oluyorsun. Öyle değil mi?
Evet. Ya bakıyorum yani. O kadar. Hiçbir şey olduğu yok başka. Ya özlememiş oluyorum. Ya en azından içimden duyguları atana kadar bana iyi geliyor. Bu kadar. Hem toplantılara giderken özenmiyorum bile.
Unutacağım diyorsun yani.
Unutacağım. Geçecek. Merak etme.
İyi peki. Dikkatli ol ama. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle koyalım.
Çok güzel oldu. Şimdi oje kururken hazır keyfim de yerine gelmişken ben bir alışveriş yapmayayım şekerim ya.
Yapın tabii canım, hakkınız.
Haydi bakalım. Bak şimdi burada bir saç ürünü var ki, üf, bu şahane bir şey. Buralarda yok. Paris'te var bir tek. Onu koyalım sepete bir. Şu gece kremini de aldık. Ama bak şimdi bu gözaltı buradan bebiş bebiş bakıyor bana, onu almayayım mı ya? Yazık değil mi onu? Onu da atalım sepete. Toplayalım bakalım. Bu biraz fiyatlı oldu.
E Taylan Bey'in kartıyla alın, ne olacak ki?
Yok, olur mu öyle şey? Başkasının kartını kullanamam. Nerede benimki? Dünyanın her yerinde geçerli ve güvenli şekerim. Tamam. Hadi bakalım. Gelsin bebiş ürünlerim Paris'ten. Ay var ya, bu his paha biçilemez.
Pelin Hanım vallahi hayat size güzel ha.
Ay hiç de öyle değil biliyor musun tatlım ya? Sen benim başımdaki dertleri bir bilsen. Of o değil de bir şey diyeceğim.
Efendim?
Sen bu ara Merve'ye gittin mi hiç?
Yo, hiç ses seda yok ki Merve Hanım'dan.
Allah Allah.
Parkur düzenlemesini hızlandırdık. Biter bitmez kreş içinde çalışmaya başlıyoruz.
Çok güzel. Çok sevindim.
Merhabalar herkese.
Merhaba.
Serhan Bey daha gelmedi mi?
Henüz gelmedi. Biz de başlamak için onu bekliyoruz.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Eşimin işi olduğu için vekaleten bu gece ben buradayım. Ne haber tatlım?
İyiyim. Hoş geldin.
Buyurun, ayakta kalmayın.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Gündemimize geçmeden evvel hazır hepiniz buradayken teşekkür etmek istediğim bir şey var. Onu edeceğim. Oyacığım, canım arkadaşım, sen şahanesin. Gerçekten ne yapmanı söylediysem hepsini yapmışsın. Ne kadar teşekkür etsem az. Bak söylediklerim sayesinde site ne kadar güzel olmuş.
Ay onların hepsi senin fikrin miydi? Ah süper.
Kendi adıma bu güzel fikirlerin sizden çıkmasına şaşırmadım açıkçası.
Öyle mi? Ee, bu arada yılbaşında yurt dışına girecektim ama iptal ettim. Ve bir karar verdim. Şahane bir parti yapacağım. Hepiniz davetlisiniz. Sitemiz şöyle kaynaşsın istiyorum.
Ah seve seve geliriz.
Bekleriz.